iki, üç. Bu ne ya? Popit istiyorum ben. Yok olsun ve popit gelsin. bir, iki, üç. İşte popit. Ama bu çok sert. Hiç patlamıyor. Sadece arkası biraz rahat. Bunu da atıyorum. Ay yok edeyim. bir, iki, üç. Bu popit de bana çakma gönderilmişti. Çakma, çakma, çakma. bir, iki, üç. İşte en sevdiğim popitim. Biraz patlatayım da görün. Hı. Şöyle patlatayım. Ay inşallah cadı gelmez. Çünkü o da popitlerle oynamayı çok seviyor. Arkadaşlar cadı kim tanıyor musunuz? Hani beni yok eden vardı ya. Beni geceye kadar dondurmuştu. Şekerlerimi almaya çalışmıştı ama ben onu odamda yok etmiştim. Bir gün onu odamda pijama partisine davet edeceğim. Sence böyle bir, sizce böyle bir şey yapayım mı arkadaşlar? Ya da ben onun o cadılar evine gideceğim. Çok beğeni gelirse yaparım. Oh, şimdi de bunu da yok ediyorum. Bir, iki, üç. <laughs> Almira. Yok, ben cadıyı da istemiyorum. Hemen yok ediyorum. Bir, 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 iki, üç. Oh, kurtuldum. Ay, gelmiş gerçekten de. Şimdi popitlerden biraz oynayayım. Arkası daha güzel. Renkleri beni çok cezbediyor arkadaşlar. Ay cadı geldi, Allah'ım ödüm patladı. Bir, iki, üç. İşte benim en sevdiğim popitlerimden. Oh, biraz rahat oynayayım. Arkası çok güzel işte. Bakalım. Çok güzel. Tamam. Bunu da yok ederim. Bir, iki, üç. Okullar kapandı. Kalemimi ne yapayım ya? Bir, iki, üç. Açık kapatmayla uğraşamam. Bana kapalı bor gelsin. Bir, iki, üç. Almira bensiz nasıl popit oynarsın? Hay yine cadı geldi. Bir, iki, üç. A- arkadaşlar nasıl geldiğine ben şaşırıyorum. Ya ikide bir yok ediyorum geliyor ya. Ay bu ne ya? Bununla da uğraşmak istemiyorum. Bir, iki, üç. İşte bununla uğraşmak isterim. Çok seviyorum ben popitleri de.
Şimdi tamam, bunu da yok edelim. Bir, iki, üç. İstemiştim kapalı boruyu ama şimdi geldi. Neyse biraz oynayayım. Ve artık görüşürüz. Bu video kapansın.